Aynı yaşta başka çağlarda yaşamak. Oğluma sık sık cep telefonlarını lüzumsuz yere kullananlara bu teknolojiyi yakıştıramadığımı, bu kolaylığı onlara çok gördüğümü ve bunu hak etmediklerini söylüyordum. Çocuk filmi seyretmeye çocukların arasına oturmuş benim yaşımdaki Haribo yaşlılarını anlatmıştım. Jelibon şekeri yiyerek çizgi filme gitmişlerdi. Akşam belediyenin çocuklara düzenlediği bir geceydi. Biz 1950'den ve 60'tan sonra doğanlar çizgi roman, fotoroman kültürüyle büyüdük. Diğer sözünü ettiklerim okul yolunu saptırdığı için bunlarla pek tanışamadılar. Evde akbucuk bebek muamelenin analarının muhallebi çocuğu olarak yaşamışlardı. Evimin önünden geçiyor kuzen, akraba erkek, kahveye gidiyor. Yemek saatlerinde eve dönüyor. Zaman zaman da meyhaneden çıkmış ayakları savrularak dönüyor. Çobanlık yapmış, başka eğitimi yok. Ablamın yaşında. Ablam ilkokul öğretmeni oldu. Edirne'de okudu. Köylerde çalıştı. Eğitim ordusunda rol aldı. Dün mahalleden bir grup kadın geçti. Eğitim seviyesi ilkokul ortalamalı. Bu mahalleden, bu mahallede oturdular. Yakın zamana kadar. Babadan miras kalan bahçelerde oturdular. Mahkeme kararı ile evlerinden ayrılıp başka yerlere oturmaya başladılar. Kestane kabuğundan çıkmış kabuğunu beğenmemiş örneğindeki gibi benim evin duvarına bakıp küçümser yüz takınıyorlar. Baktıkları duvardaysa sanat yaratıcı zekadır yazıyor. İki flamingo rölyefi var. Türk kendine dön, ağaç dik, doğayı koru yazıyor. Ve zemin mavi boyalı. Bunu küçümsüyorlar. Kendilerine göre. Ben kaçıncı yüzyıldayım? Onlar benden yansıyan, bana karşı duydukları eziklikten eve bahane bulmaya çalışıyor. Baktığını görmeyen bir jelibon yaşlısı çağındalar. Belki aramızda 500 yıl medeniyet farkı, teknolojiyi ortak kullandığımız için aşık atma cesaretini gösteriyorlar. Bunlara yasak koymak şartı olmalı. Hak etmeyeni o ortamda yaşatmamak, karşıdan baktırmak sadece olmalı. Görmeli ama kullanamamalı. Bu örnekleri çoğaltıp başka başlıklar altında yazarım daha sonra. Siyasal İslamcıların 1300 yıl geriden ama Opel arabalarda bizim paramızla alınan, üstelik saltanat sürmeleri, sahte milliyetçi asalak zümrenin lideri sadakattan söz eden köle kişilikleri ve kenarda nispet edercesine bağırmaları, aydın gibi görünen Kılıçdaroğlu sporu tutan özgürleşmemiş kafalar, bu kişilik kazanamamış, bunun için yeterli kültür ve çabası olmayanların resmini yaptım size. Ressamım ya hani, elimden geleni yapıyorum bu konuda. Resim benden, sorular sizden. Maestro Venüs.